Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere Ring of Elysium'da nasıl F P S'inizi arttırabileceğinizi göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet, ilk adım olarak herhangi bir tarayıcıya geliyorsunuz ve bu arama yerine benim verdiğim linki yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde giriyorsunuz. Ve burada sağ tarafta bir saniye, sağ üst tarafta bir saniye sayıyor. Bunu bekliyorsunuz ve, e, bittikten sonra reklamı geç çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz ve bu, e, sayfa yükleniyor diyor. Bir daha bekliyorsunuz. Şöyle, e, lütfen altı saniye beş saniye bekleyin diyor. Hemen bekliyorsunuz bunu da. Yani bunu geçmek çok basit. Yapamayan arkadaşlar varmış. Hani yapamıyorlar. Nasıl yapamıyorlar hiçbir fikrim yok. Bir kere daha reklamı geç çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz ve bu şekilde açılıyor. Ve şimdi mesela bakın şurada dosyayı indirmek için üç iki saniye işte bekleyin diyor. Mesela buradan direkt dosyayı indire tıkladığımızda inmez. Niye? Çünkü, e, hala reklam var önümüzde. Şunun, o reklamı da şu sağ üstte yine pencereyi kapat yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve kapattı. Bakın orada bir şey kalmadı ve şimdi bekliyorsunuz. üç, iki, bir diyor, e, ve dosyayı indir dediğiniz zaman gördüğünüz gibi iniyor. Bu şekilde indirebilirsiniz. Evet, Steam arayüzüne geliyorsunuz ve buradan kütüphaneye geliyorsunuz. Oradan oyunlara tıklıyorsunuz. Burada Ring of Elysium'a geliyorsunuz ve Ring of Elysium'a sağ tık yapıyorsunuz. Buradan da özelliklere geliyorsunuz. Burada oyuna özel Steam girdi ayarı diye bir şey var. Bunu, e, gördüğünüz gibi hiçbiri diye yazıyor burada. Şunu şuradan değiştirip zorunlu kapalı yapıyorsunuz. Ve sonra başlatma seçeneklerini ayarlaya da benim verdiğim dosya, hemen gelelim benim verdiğim dosyaya. Şöyle. Benim verdiğim dosyada, e, şurada başlatma seçenekleri var gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde kopyalıyorsunuz. Şunu da her videomda gösterdiğim şu sekiz olan, e, sizin bilgisayarınıza göre değişiyor. Bunu da nasıl öğreneceğim diyorsunuz. Şu en alta geliyorsunuz. En aşağıya bakın şu gösterdiğim mouse'u tuttuğum yere. Sonra sağ tık yapıyorsunuz. Görev yöneticisini açıyorsunuz. Buradan da performansa geldiğinizde gördüğünüz gibi burada mantıksal işlemciler diye bir şey var. Bakın mouse'la, e, etrafında geçiriyorum. E, bu sizde kaçsa ona göre onu yazıp, e, oraya yapıştırın. E, benim sekiz olduğu için ben sekiz yazdım buraya. O şekilde. Sonra buraya geliyorsunuz başlatma seçeneklerine. Onu yapıştırıyorsunuz ve bu şekilde tamam deyip, e, devam edebilirsiniz. Ve sonra yerel dosyalara geliyorsunuz şuradan. Ve yerel dosyalara göz ata tıklıyorsunuz. Buradan da şöyle bir büyütelim hemen ekranı. Buradan da Europe Client diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz bir kere. Sonra sağ tık yapıyorsunuz. Biraz bekliyor bende. Siz de büyük ihtimalle bekleyebilir. Sonra özelliklere geliyorsunuz. Buradan uyumluluğa geliyorsunuz. Burada tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakı tikliyorsunuz. Ve yüksek D P I ayarlarını değiştire geliyorsunuz. Buradan da, e, şunu tikliyorsunuz. Bunu da uygulama olarak seçili olsun. Sonra tamam diyorsunuz. Uygula deyip tamam diyorsunuz. Ve burada, e, gördüğünüz gibi yine Ring of Elysium'un sembolü var. E, Game File sisteme de aynısını yapıyorsunuz. Ve sağ tık özellikler diyorsunuz. Uyumluluk.
Tam ekran iyileştirmenin devre dışı bırak, bunu tıklıyorsunuz. Uygula, tamam. Bu şekilde yaptıktan sonra bu işlemimiz de bu kadar. Evet, Steam arayüzüne geliyorsunuz. Kütüphaneye geliyorsunuz. Buradan oyunlara tıklıyorsunuz ve burada Ring of Elysium bulup sağ tık yapıyorsunuz. Özelliklere giriyorsunuz. Buradan da yerel dosyaları basıyorsunuz ve buradan yerel dosyaları göz ata tıklıyorsunuz. Burada, e, user data diye bir şey var. Bakın şurada user data. Buna giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada şu dosya bizi ilgilendiriyor. Şimdi şöyle benim verdiğim klasörü geliyorsunuz bu sefer de. Benim verdiğim klasörde de config diye bir, e, klasör var. Buna giriyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bunu hemen buradan kopyalıyorsunuz ve bu şekilde user data, data'nın içine yapıştırıyorsunuz. Hedefteki dosyaları da değiştire tıklayın. Hemen şöyle tıkladık. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, benim verdiğim klasöre geliyorsunuz ve burada F P S klasörü var. Buna giriyorsunuz ve burada Game F P S diye bir, e, regedit var. Bunu nasıl kuracağımızı hemen göstereyim. İki kere tıklayıp açıyorsunuz. Bir uyarı geliyor. Ona da evet'e tıklıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bir şey yazıyor. Ve bunu, e, buradan da evet dedikten sonra gördüğünüz gibi, e, başarılı bir şekilde eklendi diyor. Tamam diyorsunuz. Ve sonra Ring of Elysium'un bir de regedit'i var burada. Bir tane daha bir klasör var. Buna giriyorsunuz ve buradan, e, üç tane şey var. Bu normali, hani, e, ayarı bozulmadan eğer hani bilgisayarınızda kasarsa normale döndürürsünüz bunları hani, e, değiştirdikten sonra. Bu en yükseği, yüksek ayar, e, yüksek şekilde F P S almanız için. Bu da, e, normalin biraz üstünde bir yüksek F P S almanız için. Eğer hani bu bunu mesela kurdunuz, e, bir sorun oldu oyununuzda. Sonra bunu kurun. Hani bu normal olduğu için bu yine aynı şekilde oyununuza girebilirsiniz. Ben bunu kuracağım. Hemen kuruyorum, iki kere tıklayıp evet diyorum. Ve buradan da evet diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde eklendi. Bu işlemimiz de bu kadar. Ve şimdi de bilgisayarımızı Ultimate Performance'ı yükseltmemiz gerek. Bunun için de size verdiğim bir, e, şey var. E, metin belgesi var. Bunun içine giriyorsunuz, Ultimate Performance isimli metin belgesine. Ve bu şekilde boşluk olmayacak şekilde tutup şöyle, e, kopyalayın. Bu şekilde kopyaladıktan sonra Windows tuşuna geliyorsunuz. Buna bastıktan sonra buraya güç yazıyorsunuz. Güç planını düzenle çıkıyor. Ve buradan da şuradaki güç seçeneklerine tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi ben de bakın burada nihai performans var. Bir tane daha eklemiştim ben. Yani iki tane eklediğim için iki tane var. Siz bunu ek, buraya eklemek için de şöyle Windows'un aramaya tuşuna geliyorsunuz. Buraya Windows Power, e, Shell yazıyorsun. Bakın şu an şu şekilde PowerShell. Buna sağ tık, e, yönetici olarak çalıştır var. Bakın burada. Buna tıklıyorsunuz. Sonra evet'e tıklıyorsunuz ve bu şekilde açılıyor bu. Bu açıldıktan sonra bakın şu yazı geldikten sonra, e, bu kopyaladığımız kodu, şuradaki kopyaladığımız kodu şuraya yapıştırıyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi nihai performans yazıyor. Yani eklendi diyor burada.
Ve bu şekilde ekledikten sonra bakın şöyle ben bir geri geleyim, bir daha güçe geleyim. Bakın burada gördüğünüz gibi iki tane daha, iki tane oldu. Burada bir tane vardı bende, bakın iki tane oldu. Onun için siz de böyle ekleyip, e, bunu seçin ve bu şekilde, e, performansınızı arttırırsınız. Evet, benim verdiğim klasöre giriyorsunuz. Buradan F P S'e giriyor, giriyorsunuz ve burada C P U Parking, e, Core Parking Setup var. Bunu, e, iki kere tıklayıp açıyorsunuz. Bu şekilde next, işte şunu tıklayıp next, ne, next, işte, e, bu şekilde kuruyorsunuz. Çıkan bir uyarı geliyor. Ona da evet deyin ve buradan finish'e tıkladığımızda uygulama kendi kendine, e, açıyor ve burayı da bekliyorsunuz hemen şu, e, kum saatinin dolmasını. Evet, bu şekilde açıldı ve şuradan, e, Power Data'da bir şey var. Burada nihai performans yazıyor. Bakın ben kaç tane, üç tane nihai performans var. Çünkü üç kere eklemiştim bunu. Her neyse, siz buradan bunu nihai performans olarak seçiyorsunuz. E, sonra bunların bakın şunu, şunu ve, e, bunu, e, yüzde yüz yapıyorsunuz. Sonra apply diyorsunuz. Gördüğünüz gibi tik, şöyle yeşil bir tik yandıysa okey. Bu arada bunu yapmak için eğer işlemcinizin soğutucusu yoksa kesinlikle yapmayın. Çünkü işlemcisi daha fazla ısındıracak bu olay. Eğer soğutucunuz varsa hiçbir sorun çıkmaz. Sadece biraz ısınır ve bu ısınmada hiçbir sorun yaratmaz yani. Her neyse, bu şekilde yapıyorsunuz ve bunu o alta atıyorsunuz. Ka-, kesinlikle kapatmayın. Bu şekilde alta atın ve bu şekilde oyununuzu açın, oynayın. Ee, bu şekilde oynarsanız işlemciniz, e, daha yüksek bir şekilde, yüksek performans şekilde çalışacak. Bu aşamada bu kadar. Evet, e, ana ekrana geliyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi şurada ses ayarı var. Bu ses ayarına sağ tık yapıyorsunuz. Ses efektine tıklıyorsunuz. Ve burada kayıttan yürüte geliyorsunuz. Burada, e, şurada bakın şu yeşil tik hangisi ise, yani bu sizin hoparlörünüz hangisi, kullandığınız hoparlör hangisi ise bunu sağ tık yapıyorsunuz. Özelliklere tıklıyorsunuz. Ve bu burada, e, şuna tıklıyorsunuz. Ve buradan bunu disable all, e, işte şunu yapıyorsunuz. Ve gelişmişe geliyorsunuz. Gelişmişten de bunu, e, on altı bit kırk dört bin yüz hertz yapıyorsunuz. Ve bu şekilde uygula deyip tamam diyorsunuz. Bu aş-, aşamada bu kadar. Evet, oyun içi ayarlarımıza geldiğimiz zaman da burayı istediğiniz bir dil seçebilirsiniz, fark etmez. Monitör modu full screen yapıyorsunuz ama eğer kasarsa şunu window moda alın. Ee, hani, e, nasıl diyeyim, bu ayarları şu an göstereceğim ayarları yaptıktan sonra da kasıyorsa bunu window moda alın. Mesela bunun çözünürlüğünü yavaş yavaş mesela bin altı yüz, bin altı yüz seksene bin elli yapın. bin altı yüz çarpı dokuz yüz yapın. İşte bu şekilde yavaş yavaş düşürün hani kasması geçene kadar, ama gö-, kötü bir görüntü alacaksınız. Bunu şimdiden söyleyeyim sizlere. Her neyse.
Bunu eğer hani çok fazla kasmıyorsa full screen yapın. Bu zaten kendi kendine ayarlanıyor. Sonra değiştirilmiyor. V S N G kesinlikle kapatın. Bu F P S'inizi altmışa sabitliyor. Bu F P P Field of View. Bunu elli beşe düşürseniz daha yüksek F P S alırsınız ama oynayışınızı çok fazla etkiler. Bunu yetmişte kullanın. E, graphics quality kesinlikle low. E, anti e, aliasing kesinlikle low. Render style e, vibrant olacak. E, realistic yapmayın bunu, vibrant olsun. Bu da eğer ekran kartınız Nvidia ise bu tiki açık oluyor genelde. Bunu kapatın e, ki aldığınız killleri falan kaydediyor bu. Bu da F P S düşüşüne e, yol açabiliyor. Her neyse, sonra bunları yaptıktan sonra şuradan ses yerine geliyorsunuz. Ve buradan enable e, işte H R T F diye bir şey yazıyor. Bunu açık olur sizde büyük ihtimalle. Bunu kapatın. Eğer açıksa tabi. Ee, başka yapacak bir şey de yok. Ee, oyun içi ayarlarımız da bu kadar. Evet, ana ekrana geliyorsunuz ve sağ tık yapıyorsunuz. Buradan e, eğer Nvidia ekran kartınız varsa Nvidia denetim masasına tıklıyorsunuz. Ve bu şekilde açılmasını bekliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor ve buradan görüntü sol üstten görüntü ayarlarını ön ayarla yapa tıklıyorsunuz ve bu burası geliyor. Ve buradan bu sizde büyük ihtimalle kalitededir, eğer hiç ellemediyseniz bu kalitededir, böyledir. E, bunu kesinlikle e, şurada performansa doğru çekip, yani şurada tutup uygula diyorsunuz ve bu şekilde e, ayarlıyorsunuz ve F P S'iniz kesinlikle en çok F P S arttıran adım bu. Kesinlikle bunu yapın. Neyse, bu adımımız da bu kadar. Evet, size verdiğim klasöre giriyorsunuz ve buradan F P S klasörüne giriyorsunuz. Şurada Nvidia Profile Inspector diye bir şey var. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Buradan çıkan uyarıya evet diyorsunuz. Ve açılmasını bekliyorsunuz. Evet, açıldı ama hemen e, ellemeyin. Şu alttaki yeşil e, şeyin dolmasını bekliyorsunuz. Birkaç kere doluyor o. Evet, büyük ihtimalle doldu. Aynen, daha fazla dolmuyor ve bu kadar. Şimdi e, geliyorsunuz şöyle aşağıya doğru ve burada Frame Rate Limiter Mod var. Pardon, bunu seçiyorduk. Pardon. E, Frame Rate Limiter Mod var. Bunu seçiyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi default. Yani bu varsayılan demek. Şuradan şunu açıyorsunuz ve buradan gördüğünüz gibi bakın şurada sıfır, bir var, iki var, dört var. E, şu dört olanı seçiyorsunuz. Apply Changes diyorsunuz. Bir kere daha Apply Changes diyorsunuz. Bu şekilde olunca tamam. Bu şekilde kapatıyorsunuz ve bu adımımız da bu kadar. Evet, benim verdiğim klasöre giriyorsunuz. Buradan yine F P S klasörüne giriyorsunuz ve burada Time Resolution diye bir şey var. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Bunu kesinlikle her zaman yönetici olarak çalıştırın. Yönetici olarak çalıştırırsanız e, aktif oluyor. Yönetici olarak çalıştırmazsanız aktif olmuyor. Bu şekilde açıyorsunuz. Çıkan uyarıya evet diyorsunuz ve burada maksimum seçiyorsunuz ve bunu alta atıyorsunuz. Oyunlara falan girerken hep böyle bu şekilde girin ve e, oyununuzda F P S artışı olacaktır. Evet, ana ekrana geliyorsunuz ve burada Windows'un arama yerine geliyorsunuz. Buraya güncel yazıyorsunuz. Güncel yazdıktan sonra güncelleştirme denetle çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz ve bu şekilde e, güncel Siniz diye bir yazı geliyor bende ama siz de belki bu bilgisayarınız güncel olmayabilir. Şuradan güncelleştirmeyi denetleye tıklıyorsunuz ama bu şekilde denetleniyor. Eğer güncellemeniz varsa yapıyor. Ee, yoksa da hani iyi, bakın bende yokmuş, güncelsiniz dedi direkt. Onun için bir sorun yok. Eğer Windows'unuz güncel değilse kesinlikle güncelleyin. Güncel Windows demek yani daha yüksek F P S demek. Onun için bilgisayarınızı güncel tutun. Bu da son adımımızdı. Evet, bu videoda bu kadar. Umarım, e, video işinize yaramıştır. Umarım az da olsa F P S'iniz artmıştır ya da kasmalarınız geçmiştir. E, bu videoyu beğendiyseniz, eğer F P S'iniz arttıysa like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.